Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet gibi değerli bir emaneti bizlere bırakan, ilke ve inkılaplarıyla yolumuzu aydınlatan, Türk milletinin kaderini değiştiren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün seksen üçüncü yılında saygı, özlem ve minnetle anıyorum. Fikirleri ve ideallerine sahip çıkarak nesilden nesile aktarıp varlığını yaşatmaya devam edeceğiz. Bu, bu duygu ve düşüncelerle Ulu Önder Atatürk'ün silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. İkinci olarak dün gece e, Malatya'da e, bir binanın çökmesiyle e, on dört kişi enkaz altında kaldı. E, onların hepsi de e, kurtuldu. E, buradan yaralılara ve ailelerine geçmiş olsun diliyoruz. Malatya yöneten e, belediye başkanlarımız, siyasetçilerimiz, e, ticaret oda başkanlarımız e, sağ olsunlar e, gece oradalardı. Malatya'da bir birlik ve beraberlik vardı. Buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. E, o gece e, toplumun doğru haber alması için e, da, e, bütün gününü oraya veren bütün gazeteci arkadaşlarımın da emeklerine sağlık diliyorum. E, Başkanımız bugün bize hayırlı olsun ziyaretinde bulundular yönetim kuruluyla. Şahsım ve yönetim kurulu adına olarak da kendilerine ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Başkanım hoş geldiniz.
Biz de bugün ülkenin demokrasisinde çok ciddi temeller atarak ülkenin düşmandan kurtulup bugün bizlere aydınlık bir gelecek bırakan başta Ulu Önder Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümünde hem onu hem de o gün o tarihte ülke için canını siper eden bütün şehitleri, gazileri rahmetle anıyoruz seksen üçüncü ölüm yıl dönümünde ve onun ilkeleri doğrultusunda ülkemizin nasıl bir yere geldiğini de hepimiz görüyoruz. Geçmişten bugüne vizyonuna da saygı duyuyoruz. Onun vizyonunu da taşımaya gayret göstereceğimizi de ifade etmek istiyoruz. Gene dün başkanımızın da belirttiği gibi elin bir kaza geçirdi Malatya'mız. Özellikle şunu buradan ifade etmek istiyorum. Bugün insanların canı o kadar kıymetli ki paranın da, malın da, mülkün de hepsinin ötesinde kentsel dönüşümde yıkılması gereken binalara yeri geldiği zaman vergi indirimi yapmak suretiyle, yeri geldiği zaman ekstra kat vermek suretiyle bir an önce şehrimizdeki bu binaların yenilenip yeniden yapılandırılması için belediyelerin müteahhitlere destek olması, yer sahiplerine destek olması çağrısında bulunuyorum. Bir olay olup da insanlar öldükten sonra bu konularla ilgili üzülmemizi gerektirmeden bugünden önlem almamız gerektiğini düşünüyoruz. Burada sevindirici olan özellikle on dört tane vatandaşımızın E, belki hasar almalarına rağmen, kazada yaralanmalarına rağmen ölüm olmaması. Bu bizim en büyük mutluluğumuz oldu dün. Başkanım da birçok arkadaşımız da yönetimimizden de arkadaşlarımızla beraber oradaydık. Bu anlamda da bugün buradan bu çağrıyı yapmak istiyorum. Bir şey olmadan önlemini almamız lazım. Olay olduktan sonra oraya toplanıp olayla ilgili vahimiyeti konusunda üzülmemiz bu anlamda bizi yapmış olduğumuz işte başarısız kılar. Onu ifade etmek istiyorum ama onunla beraber gazetecilere de teşekkür ediyoruz. Dünden belli orada basın özgürlüğü adı altında yeri geldiler kepçelerin arasında, yeri geldiler taşların arasında bu haberi insanlara duyurarak aynı bizler kadar orada daha fazla belki mücadele edip o insanların kurtulmasında gayret gösterdiler. Orada görev yapan bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Burada Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti'ndeyiz. Özellikle göreve geldikleri, yönetime geldikleri günden bu yana başta başkanları Mehmet Aydın olmak üzere birçok değerli yönetim kurulu üyeleri ve bu noktada gayret gösteren Malatya'nın <clears throat> belli anlamda duruşuyla, yaptıkları işlerle, sağduyularıyla, doğruyu söyleyebilme yetenekleriyle, yeri geldiği zaman kalemlerini şehir için hiç pahasına menfaat gütmeksizin doğru şeyleri yazmak suretiyle Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti'nin değerli yönetim kurulunu ben bir kez daha tebrik ediyorum. Çünkü burada bugün geldikleri noktada sivil toplum örgütlerinin örgütlenmesini ve ülkede ses getirmesini arzu ediyoruz. Malatya olarak etkin olduğumuz her pozisyonda Malatya'nın bir adım daha ileri gitmesi için orada bulunan arkadaşımızın mücadele edeceğine de inanıyoruz. Ki burada Sayın Mehmet Aydın göreve geldiği günden belli de yaptığı gazetecilik çalışmalarıyla da Malatya menfaatine mücadele eden, gayret gösteren, sağduyusuyla her zaman bizi gururlandırmış bir kişi. Bununla beraber yapılan genel kurulda Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun genel kurulunun yirmi üç Ekim'de geçen dönem yapıldı ve orada başkan yardımcısı seçildi. Türkiye'nin en etkin sivil toplum örgütlerinin genel başkan yardımcısı olması bizi de gururlandırmış bulunuyor ve Malatya adına da ciddi başarılara imza atacağını, Malatya'nın ve bölgedeki gazetecilerin hakkını, hukukunu daha iyi savunabileceğini de biliyoruz. Buna da güvenimiz tam, yapacağına da inancımız tam. Bu anlamda hem kendisini tebrik etmek ama nezdinde yönetimini tebrik etmek istiyoruz. Böyle bir şeyin gururu Mehmet Aydın'dan çok sizlerin. Dolayısıyla onun oraya gitmesi, bu gurur size ait. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz ve sizleri önemsiyoruz.
Basın özellikle bizim için önemli. Göreve geldiğimiz günden bu yana şehrin ileri gitmesinde önemli bir etken olan basının her tarafta etkin olması, doğruyu yazabilmesi, şehirdeki iyi yapılanı doğru bir şekilde motive etmesi, eksik yapılanı da söylemesi gerekir. Buna olan inancımız tam. Çünkü bu şehirde yapılan işlerin üstünü örterek, eksikliklerimizi görmezden gelerek, birilerinin sadece olumsuz yönlendirme yapmasıyla iş yapan insanların şehire zarar vereceğine inanıyoruz. Ama sizlerin duruşu bu anlamda bize güven veriyor. Şehir adına sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sayın Mehmet Aydın'a da bugünden sonra yapacağı görevde özellikle bölge için önemli bir pozisyonda olduğu ve bu noktada Malatya'yı temsil ettiği için gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Başarılı olacağımıza inancımız tam diyorum. Teşekkür ederiz burada heyetiyle beraber bizleri ağırladığı için. Burada başta meclis başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, meclisimizden üyelerimiz birlikte buraya gelip bu gururu beraber paylaşmak istedik. Bunu önemsediğimizi ifade etmek istedik. Teşekkür ederiz kapılarınızı açtığınız için.